Merhaba, ben Bora.
Ben Berkay.
Kayıt Başladı podcast'ini dinliyorsunuz.
Buracığım zaman içerisinde birçok eşya alıyoruz. Ve bu eşyaları tabii ki eninde sonunda satma ihtiyacı da duyuyoruz.
Evet canım. Genelde pek satmıyoruz, depoluyoruz biliyorsun. Orada bir teorim var benim depolama ile ilgili.
Evet. Hı hı.
Sakladığın malzemeyi gördüğün anda hatırlıyorsan, hatırına geliyorsa ona ihtiyacın yok demektir.
Evet. Hı hı.
Hemen çöpe atıyorsun.
Peki bunları yani toplu bir halde mi yapıyorsun yoksa görür görmez atıyor musun? Yani elinde jumbo boy siyah bir çöp torbasıyla odaya dalıp ondan sonra oh 3 torba çöp çıktı deyip rahatlayıp bir gün mü yapıyorsun kendine?
Görür görmez atmak lazım. Hı. Onun bir psikolojik sorun olduğunu düşünüyorum.
Terapi mi yapıyorsun?
Ben çöp torbasını iyi doldurdum ya.
<laughs>
Onu yapmıyorum ama aslında satmak güzel olabilir yani. İhtiyacın olmayan malları satmak.
Ya da bu free cycle grupları var mesela Ankara'da.
Evet.
O tür yerlere vermek de eğlenceli olabilir.
Hı hı.
Mesela geçen gün orada bir tane Lego vardı herhalde.
Yani orada.
Abinin çocuğunun yaşı geçmiş böyle ama yani bir koli Lego yani kutusundan çıkarılmış yığın Lego markalı Lego ondan sonra büyük bir çöp bidonun içerisine yerleştirilmiş ve o şekilde resmi sunulmuş ama vallahi hocam ya ne oynardık onlarda.
Hı. Lego markası Lego mu yoksa? Hı hı. En az bir 3000-5000 lira vardır bak. Kaç kişi atladı ona?
Vallahi ben gördüm de olay çok geçti.
Ya bitmiş miydi? Freecycle'da bazen tabii işin şey yapıyor. Mesela kullanılmış terlik gördüm ben, ev terliği falan.
Talip olan var mı?
Talip olan yok da yani. Onu oraya sunmak da ciddi bir şey.
Hocam işte çöpe kadar gitmeye üşeniyorum. Elimde telefon var. Çekeyim şunun resmini belki biri geri gelir diye.
Belki bir nasiplenir. Bence satmak güzel olabilir abi. Şimdi satış noktasında tabii artık şeyimiz çok geniş, imkanlarımız biliyorsun.
Evet. Evet. Web üzerinde.
İnternet üzerinde satabiliyoruz.
Hı hı.
Yurt dışındaki gibi bir garage sale gibi bir hikayemiz yok yani. Evimizin önüne yığsak da millet geçerken işte 3-5 kuruş atsa alsa falan gibi bir şey olmayacağı için internet teknolojilerini kullanıyoruz ve tabii bunun için çeşitli siteler var. Geçen haftalarda ben buralarda oldukça deneyim kazandım.
Evet abi.
İlk deneyimlerimi öncelikle bu girişimime küçükten başlamak istedim.
Evet.
Minimal Viable Product yapayım dedim, MVP.
Evet. Evet.
İlk olarak elimdeki küçük parçaları satışa koydum.
Ne gibi abi elinde küçük böbrek dalak gibi bir şey mi yani? Kendinden bir şey mi satıyorsun?
<laughs> Kendimden olmasa da güzel küçük birkaç tane işte ne bileyim içeride.
Şirket yıkıldı galiba az önce.
<laughs> Kapıyı zorluyorlar. Çocuğun kaybolmasını engelleyen uzaktan kumanda vardı bende.
Evet abi. Çocuk kaybolunca ihtiyaç ortadan kalktı tabii.
Kaldı. Çocuk kaybolunca gerek kalmadı artık ona. Ondan sonra o kumanda vardı. Mesela onu satmaya koydum en küçük parça olarak.
Hı hı.
Pek anlatamadım ürünü.
Evet.
Çünkü zaten bir yere de classify edemedim yani şeyde sahibinden.com'da.
Bir copywriter'a ihtiyacım varmış bence.
Copywriter'a da ihtiyacım var. Tabii orada ilk denememde biraz acemiydim.
Hı hı.
Yani olayı anlattım.
Evet.
Sonra yavaş yavaş jargonu öğrenmeye başladım.
Evet abi.
Ondan sonra
Tabii bu jargonlar abi sektörel bazda değişiyor.
tabii kategori kategori.
Yani hangi ürünü evet hangi ürünü sattığına göre değişiyor.
Evet, mesela bilgisayar kategorisinde mesela ekran kartı satıyorsan mesela hiç 1024'e 768'in üzerine çıkarılmamıştır.
Evet.
Gibi bir jargon olabilir. Hani zorlamadım hiç. Hani Full HD destekliyor ama ben 1024'te kullandım.
Hiç ekran kartı 4'te kullandım, az yaktım.
Az yaktım. CPU'lar kuru, temiz.
Hı hı. Gibi. Mesela araba sektöründe bambaşka abi onlar.
Isınmıyor.
Yani en canlı sektör bence araba sektörü.
Araba sektörü. Kesinlikle.
Yani şeye açık, vizyonu geniş insanların bulunmuş olduğu, hayal gücü açık ondan sonra herkesin kendi çapında bir copywriter olduğu değişik bir kategori.
Hayal gücü açık. Hı hı. Ben hikayeci ve masalsı bir altyapısı olduğuna inanıyorum bizim dilimizin ve insanımızın.
Evet abi.
O yüzden orada çok değişik şeyler gördüm.
Hı hı. Türkçe çok güzel bir dil abi ya gerçekten.
Evet.
Yani biz de gerçekten bunu sündüre sündüre çok güzel <laughs> kullanıyoruz.
Şimdi bir kere araba satışında daha sonra zaten ilerledik, arabayı satışa koydum biliyorsun.
Hı hı. Evet.
Araba satışında mutlaka arabayı satabilmek için ona bir lakap takmak gerektiğini öğrendim.
Evet.
Mesela bir arabam beyazsa beyaz turnamı satıyorum.
Hı hı. Beyaz incimi satıyorum.
Beyaz incimi satıyorum diye demen gerekiyor.
Satıyorum. Hı hı.
Ya da o benim minşim, alana hayırlı olsun gibi satıyorum.
Hı hı. <laughs> Olsun. Hocam burada zaten klasik şeyler var, kelimeler var. Bence bunları bu ilan listeleyen sitenin checkbox halinde koyması lazım.
Hı hı. Ha, rengi seçtim mesela, yeşil ne olabilir? Yeşil zümrütümü satıyorum.
<laughs> Aynen. Onun gibi ya da altına hangilerini eklemek istiyorsunuz? Pazarlık sünnettir ondan sonra.
Hı hı.
Ya da işte ne olabilir? Kazasız.
Kazasız.
Ondan sonra takas yok gibi özellikler.
O kazasızlarda mesela çok şey fark ettim abi.
Ne abim?
Mesela diyorlar ki kusursuz araba dört parça değişmiş.
Hı hı. Evet.
Altına onu yazmışlar. <laughs> Şimdi kusursuz araba derken yapan usta çok iyi yaptı ama hani öncesinde de arabanın yarısı pertti.
Hı hı.
Ama usta iyi yaptı. Sonrasında çok güzel bir araba çıktı ortaya mı demek istiyor? Ne demek istiyor anlayamıyorsun.
Ben de anlayamıyorum abi.
Yani
Zaten orası bayağı tehlikeli bir yer. Bir de şöyle bir şey var. Yani bu mesajları buraya yazmana rağmen ondan sonra karşı taraftan sürekli aynı soruları alıyorsun.
hı hı.
Yani şeyler alıyorsun. Sorular alıyorsun. Yani okunmamış bir şekilde karşı tarafın gelmesi var ya.
Evet, mesela ben altına yazdım. Dedim ki takas düşünmüyorum.
Hı hı.
Arabanın altına, ilanın altına.
Ama iyi yazmamışım Boracığım.
Ne diyeyim emle?
Takas yapılmayacaktır filan. Düşünmüyorum deyince bir karşı tarafı acaba ikna edebilir miyim gibi bir düşünce olmuş olabilir.
Ha, anladım. Takas doğru.
Hı hı.
Bir de şey tabii mesela araç bazında başında ufak bir pazarlık payımız vardırı yazmak gerekiyormuş mutlaka altına ki hani müşteri geldiği zaman araç başında bir pazarlık imkanı olsun.
Dır. Hı hı. Pazarlık. Niye söz hakkı mı doğuyor araca? Niye onun yanında?
<laughs> Ben şunu
Gönlün var mı yavrum buna gitmeye? O zaman ne oluyor ya?
bir kere abi fotoğrafları çok kral çekmek gerekiyor.
Evet abi.
O konuyla da ilgili çok araştırma yaptım. Arabanın ön yani arka tekerleğini çeviremez tabii.
Hı hı.
Ön tekerleğin direksiyonu 30-45 arası çeviriyorsun.
30-45 arası.
Araba böyle hafif böyle vahşi bir görünüm kazanıyor.
Hı hı. Evet.
Böyle uzaktan acınacak bir halde değil de sanki o rampaları ben alırım gibi bir görüntüsü olacak.
Hı hı.
Hafif alttan çekeceksin arabayı. Ondan sonra mümkünse güneşli bir havada dış mekanda çekmekte yarar var. Arabanın içinde de ön koltukları arkaya yatırmak suretiyle ön göğsü
O çok güzel. Yani o aslında şey anlamına mı geliyor acaba? Yani arabanın içinde rahat sevişilebilir anlamına mı geliyor yani?
tabii aynı anda iki aile <laughs> arabanın içinde yoğuşabilir.
Bu kadar. Yani öyle yatıyor ki yatak oluyor gibi yoğuşabilirsiniz gibi bir
Oraları çekmek lazım mutlaka. Arabanın hasarını, kazasını telefonda artık anlatıyorsun 10 kere.
Peki hocam yani sen bu konuda biraz uzmanlaştın artık. Yani bir aylık bir süreci devirdin ilan sitesinde.
Evet.
Sonunda arabanı da sattın.
Hı hı. Eksper olacağım bu konuda.
Eksper durumuna geldin. Peki plakayı sence kapatmalı mıyız, kapatmamalıyız?
Ve bence kapatmamakta yarar var. Ama kapatmadığın zaman da gene aynı sorularla karşılaşıyorsun.
Hı hı.
Mesela hasar kaydı var mı diyorlar. Ben onu ilk başta pert olarak anladım.
Evet.
Ben diyordum ki hayır yok.
Hı hı.
Ama meğerse hasar kaydı dedikleri arabanın sigortayla ilgili bir hasar kaydı var mı? Yani daha önce sigortadan para ödenmiş mi arabaya?
Hı.
Onu soruyorlarmış meğerse. Tabii bunun niye bu kadar önemli olduğunu anlayabilmiş değilim.
Ben o plakanın kapatılmasını onun için olduğunu yıllarca düşünmedim biliyor musun?
Niçin?
Yani şey diye düşünüyorum ben.
Sapıklar peşimize düşmesin.
<laughs> Hayır canım ondan dolayı değil. Yani adam senin plakanın aynısını yapsa ondan sonra aynı renk arabayı giriyorsun mesela ilan sitesine.
Ha. Hı hı.
Diyorsun ki işte yeşil renk şu model araba. Senin araban da aynısı.
Hı hı.
Ondan sonra plaka var. Plakayı aldın. Plakayı kopyaladın. Radarlardan geç abi diye düşünüyordum ben.
Ha.
Yani o şekilde bir illegalite de kullanılıyor diye.
Ama hocam bu seninki çok ileri bir düşünce olmuş. Onu sokakta da görebilirsin. Mesela camdan baktığımız zaman bir tane beyaz Renault.
Ama hocam elinin altında bu ilan sitesine girdiğin zaman şey yapıyorsun. Bir de arabayı her gün sokakta görmek zorunda değilsin hocam. Bir gün bir plakayla çık, bir gün öbür plakayla çık. Yani böyle bir şey düşün. Tabii geliş yani weble uğraşan insanlarda bir güvenlik takıntısı oluyor ya hocam. Onunla alakalı olabilir doğru.
Sen bence kesinlikle bu işi firewall seviyesine çıkarmışsın.
Ama fena fikir değil bence hocam.
<laughs>
Şimdi arabayı sattıktan sonra tabii doğal olarak bir ihtiyaç doğuyor.
Evet, bir tuvalete gitmek gerekti sonra bence. Tuvalet.
<laughs> Zor bir satıştı herhalde.
Doğru.
Yeni bir araba almak gerekiyor. Öncelikle hayırlı olsun Buracığım.
Kesinlikle.
Yeni bir araba aldın.
Sana da hayırlı olsun Berkaycığım.
Ondan sonra sağ ol hocam. Bu sefer sıfır bir araba alalım dedik.
Daha önceki şeyden de servisten almıştık. Bu sefer.
Servisten ikinci el arabalar tercih etmiştik.
Hı hı.
Tabii bu sıfır araba alma olayını da daha önce yapmadığımız için bir acemilik vardı.
Hı hı. Bir acemilik vardı.
Yani showroom'da bir ışığa bakan tavşan ya da balık gibi kaldığımız dakikalar oldu.
Öncesinde istersen
Yani böyle bir davranış nasıl olabilir gibisinden.
şimdi abi showroom'u bence şöyle sınıflandırabiliriz.
Evet abi.
Çok tutan marka showroom'ları, orta tutan marka showroom'ları, sana yalvararak mal satmaya çalışan showroom'lar falan.
Evet. Tutmayanlar. Kapatıyoruz, boşaltıyoruz showroom'ları.
Ya da marka yani öyle bir marka ki hani nasıl satsa satamayacak gibi bir marka.
Mesela ismini vermeyeyim bir marka. Ondan sonra gene evet.
Evet. Seni de gördük mesela aracını.
Pek tercih aracı da gördük. Aracı da beğendik yani dışarıdan beğendik. Ama yani hocam araç hayatımda görmüş olduğum ve beni tatmin eden en büyük araçlardan bir tanesiydi.
Araç nasıl bir şeydi abi?
Biraz erotik bir konuşma oldu. Farkındayım ama.
Alet çok iyiydi falan.
Araba çok güzeldi ama araba, minibüs, kamyon, As 900'den bozma bir şeydi.
Araba değildi o bence. Başka bir şeydi abi.
Ama bütün aile içerisinde gezerdik. O araçlar
Salon salomanje.
Önde iki koltuk, arkada altı koltuk, artı bir de bagaj yeri vardı.
Bagaj yeri vardı. Araba gayet büyüktü. Yani kapalı garaja girmeyebilirdin. Ya ama konumuz bu değil zaten.
Ama olsun abi, o showroom'daki ilgiye alaka nasıldı?
Abi şimdi araba çok tercih edilen bir markanın arabası değil.
Hı hı.
Kuzey bölgelerinden hani doğudan Asya bölgesinden gelen bir aracımız kendisi.
Aha.
Araca abi içeri showroom'a girmiş olduğun zaman zaten showroom'da ben, ondan sonra sen, satış temsilcisi ve 30 tane araç var.
<laughs> Araçlar.
Ve prime time'da gitmiş olduğumuz bir şey. Yani muhabbet en sonunda şu noktalara kadar geldi ki biz hafta sonları mangal yakıyoruz. Ondan sonra ben sizin bir telefonunuzu alayım Berkay Bey.
<laughs>
Mangalda ondan sonra köftemizi yeriz, sucuğumuzu yeriz.
Çağırırız.
O sırada arabayla bir gezeriz.
Araziye çıkarız.
Ondan sonra bilemiyorum abi, bir ev yürüyordu ama yani böyle bir durum var.
Adam bize mi yürüdü Berkay acaba? Nasıl hissettim?
Bu en durumu kötü olan <laughs> showroom'da yaşanabilecek olay. Ondan sonra.
Bir de yurt dışında ünlü ama Türkiye'de çok fazla ilgi görmeyen araç showroom'u vardı.
Evet abi.
Hatırlıyorsan. Beyaz bir arabaya gidip baktık.
Çıkaramadım. Hmm.
E, hatırlıyorsun.
Evet evet gördüm. Evet. <laughs> Hatırladım.
Orada da bir adam böyle bir şey edasıyla yani sanki arabayı evine almış da sana da satmaya çalışıyormuş gibi. Bu arabadan bende de var. Çok güzel.
Güzel.
Vallahi harika gidiyor. Yukarıdan aşağı, aşağıdan yukarı.
Yukarı.
Dört dörtlük bir araba. Adama diyorsun ki peki ikinci eli. Abi bu arabanın ikinci eli yok satıyor.
Hı hı.
Ya birinci elini satamıyor ki adam daha ikinci eli yok satsın. Bu da vasat markanın.
Belki abi ikincisi çok satılıyorsa ihtiyaç doymuyordur. Bire ihtiyaç kalmıyordur ya da ikinciye satanlar bir daha tercih etmiyorlardır. En alt yani orta segmentte çok fark yok abi.
Hı hı.
Ama en altla en üst segment arasında yani showroom olarak çok büyük farklar var. Ondan sonra ilk showroom'a gittiğin zaman zaten böyle bir genel satış personeli içerisinde ondan sonra insanlar üzerine uygulanan işte senin bu arabaya almaya gücün yetmez tarzı davranışlar.
Stres.
Yani bir soru soruyorsun işte orada burada ondan sonra şurada burada.
O belki de şey olabilir abi. Biz zaten satıyoruz oğlum. Gelmeseniz de satıyoruz.
Yani olabilir tabii ki ama bence psikolojik olarak insanları biraz da şey yapmaya çalışıyorlar.
Yani biz yok satıyoruz zaten. Öyle mi?
Yani gaza getirmeye yani. Sen bunu yapamazsın yaparım.
Hmm.
Sen bunu yapamazsan alırım gibi bir moda sokmaya çalışıyor olabilirler abi.
Şimdi hocam orası tabii şöyle bir durum var. Gördüğümüz durumlara aslında ben çok üzüldüm, çok acıdım.
Hı hı.
Ya özellikle satış temsilcisinin durumu çok kötüydü.
Hayırdır abi?
Yani böyle adeta bir orgi ortasında kalmış durumdaydı çocuklar.
<laughs> Evet biraz özellikle yılbaşı öncesi.
Yani aynı anda 5-6 tane müşteri, yılbaşı öncesi 5-6 tane müşteri sağdan soldan akın halinde.
Hı hı.
Adamın önünde zaten iki koltuk var, ikisi dolu.
Hı hı.
Onun arkasında 5'li 6'lı kişi sanki şey gibi bekliyoruz. Ekmek sırası bekliyoruz hepimiz.
Evet abi.
Herkes bir soru. Onun bilmem nesi var mı? Bunun tiptroniği var mı? Onun sunrooflusu olanının beyaz olanı ne zaman gelir?
Hı hı.
Adam tabii orada mallaşıyor bir süre sonra. Ben en son baktığımda rengi beyazlamaya başlamıştı çocuğun.
Evet abi.
Çay istiyor, çay gelmiyor falan. Böyle bir durum var. Özellikle erkek satış temsilcilerinde. Kadın satış temsilcilerinde ise Bambaşka bir umursamazlık ve şey havası durumu var. <laughs> Arabalar yok satıyor. Ben de zaten mükemmelim yani burada <laughs> manken olacaktım buraya geldim falan gibi.
Hı hı. Geldim.
Orada da bambaşka bir hava. Yani arabayı sanki böyle lütfederek alırmış gibi bir hale düşüyorsun.
Durum var abi yani bugün araba dediğin şey de ucuz bir şey değil yani. 20, 30, 40, 50, 100
Nereden bak? Yani biz işte 500-500 1 milyon lira verdik.
verdik anca hizmet alabildik ya. Çay soğuk geldi hocam yani 500 veriyorsun çayı soğuk içiyorsun.
Çok. Ama ısıtıcılı araba verdiler. Berkay çayı ısıtan
Orada içirirsin diye. Peki hocam bir showroom'da ya olmazsa olmazlar nedir? Birinci olarak almak istediğin arabanın olmaması lazım.
olmaması. <laughs> Kesinlikle.
Çünkü o arabayı senin hayal gücünde yaşatman lazım. Görürsen satış bozulabilir.
Bozulur.
O yüzden arabanın mümkünse o donanımda olmayanı, o rengi olmayanı, hatta renk kartelasında o renkte olmaması lazım.
<laughs> Lazım.
Nasıl bir renk? Şimdi hocam nasıl anlatayım? Renk böyle kumla <laughs> bal arası bir renk.
Kumla bal arası. Üzerine biraz kelebek konmuş.
Olmuş.
Kelebeğin poposuna o kum yapışmış. O rengi işte hayal et.
Olmuş.
<laughs>
Böyle bir renk olması lazım. Kafada yani alayım mı almayayım. Bir de bunu tabii ki arabayı tek kullanan sen olmadığın için yani arabayı beğenine sunduğun insanların sayısı da fazla olduğu için aile içerisinde aynı durumu aynı mallı eşine de anlatırken.
Tabii.
Şimdi araba öyle bir renkmiş ki hayatım. Yani şöyle sarısının içerisinden balına giderken ondan sonra
Orada zaten kafaya... Ulan düşün işte kuş sıçmış yere onun rengi işte o renk. Abi zaten showroom'da bulunan arabalar genelde adam sana anlatırken dediğin gibi şey yapıyor. Şimdi bunun içi siyah ama bu siyah değil, bunun sarısını düşünün. Burası deri ama burası deri değil, bunun kumaşını düşünün. <laughs> Bu arabaya bu arabayı olmadığını düşünün. Dört tekerlek metrosu.
Jantlar 16, sizinki 17. Onu öyle hayal edin. Ondan sonra sürekli kafada render alıyorsun. <laughs> Sürekli render modundasın.
Bu birinci olmazsa olmaz.
Bir şey anlatıyor. Dur abi daha render bitmedi. Dur bir dakika. <laughs> Yani bu <laughs> şey gibi değil ki abi. Microsoft'un yeni teknolojisi var ya, adam motosiklet tasarlıyor kız. Yani biraz hani gözlük işte şey büyüteyim, benzin deposu büyüteyim gibi bir şey değil ki yani.
Gözlük.
Hop hop yaptığım bir şey değil yani.
İkinci olmazsa olmaz ne hocam? Bir showroom.
Hocam ikinci olmazsa showroom içerisinde çoğunlukla kadınların yüksek topuklu ayakkabı, ondan sonra <laughs> evet.
Erkekler giyerse kötü olur tabii. <laughs> Showroom.
<laughs> Belki fena da olmayabilir ya. Onun da bir kitlesi vardır hocam. Ona da gider ben. Ondan sonra uzun topuklu mini etek, tercihen sarı ya da kızıl saçlar.
Kızıl saçlarla.
Evet.
Bir yönden diğer yöne doğru.
Evet, anlamsız gezmeleri lazım bunlar. Ya bunlar şey gibi.
Evet.
Sims'in ilk versiyonunda programlama motoru çok iyi olmadığı zaman ortada gezen gereksiz insanlar vardı ya, ne yaptığı belli olmayan.
Hmm.
Onun gibi figüran olması lazım.
Evet. Ve bunların aynı zamanda böyle sorulan soruya uzaktan <laughs> şeklinde cevap vermeleri lazım.
<laughs> Yapmaları lazım.
Hiç cevap vermeyecek şekilde olmaları lazım. Başka ne lazım abi?
Hocam başka öncelikle aşağı katta yani 2-3 katlı bir showroomsa Aşağı kat ve yukarı kat arasındaki işlemlerin mutlaka olması lazım.
Ha, bir in aşağı bir çık.
Evet, yani o insana bir dinamizm katıyor. Yani araba için uğraşıyorum. Vardım varacağım, aldım alacağım, aşağı indim, onu imzalattım, yukarı çıktım, bir daha aşağı iniyorum ama bunun sonu güzellik gibi.
Para yatıracağım gelecek.
Şey gibi bu yani mesela bir maça değil de böyle bir koşuya çıkmışsın da ondan sonra hadi son 500, hadi son 400, hadi son 300 gibi motive etmene yarıyor.
Hak ediyor musun bu arabayı? Hmm.
Bence bu da başarılı bir yöntem. Asansörlerin özellikle yavaş çalışması lazım. Ondan sonra ki anlamsız muhabbetler yapabilmen gerekiyor satış temsilci.
Personeliyle.
Evet.
Bunlar mutlaka olmazsa olmazlar.
Bunlar olmazsa olmaz. Çok şükür ki bunların hepsini arabayı satın aldığımız bayide yaşadık ondan sonra.
Yaşadık. Peki evrak sürecini nasıl düşünüyorsun Berkaycığım? Yani bir ara biz bir error verdik senin hatırlıyorsan. Dosyalar hazırlarken karıştı kağıtlar.
Evet abi.
O kadar çok kağıt kürek evrak isteniyor ki bir süre sonra beynimiz donmaya başladı şeyden dolayı.
Çok çok çok, evet abi, biraz zor bir süreç.
Sonra ne oldu abi? Arabalarımızı teslim aldık.
Evet abi. Aldık eve geldik. Bura ne olacak?
<laughs>
Hocam hayır, arabayı satın almakla olay zaten bitmiyor.
Memnun kaldın yani orada.
Bunun ikinci fazı da var.
Neresi var abi?
Arabadan sonra araba aksesuarı kısmı.
Hmm.
Yani bir arabayı edindikten sonra arabayı nasıl donaltabilirim? Yani bir <laughs> donaltabilirim yani <laughs> donatabilirim pardon.
Donaltabilirim mi? Donatabilirim.
Donatabilirim. Aşamasına geçiyorsun ki eğer bu noktada eğer Alibaba Express'le de AliExpress'le de bir tanışıklığın varsa olay tamamen kabusa dönüşebilir hale gelebiliyor.
Yani bir şeye döner mi abi araba en sonunda? Zenci bir rapçinin arabasına döner mi araba?
Hocam ben anlamıyordum. Bazen tipleri yolda görüyorum. Ulan diyorum bu kadar modifiye, bu kadar içine aksesuar bilmem ne niye takıyorsun diye.
Hı hı.
Vallahi insanın şey yapıyormuş yani.
Yani o bir doğa psikoloji.
İçini <laughs> dürten bir kımıldayan bir şey var.
<laughs> Kımıl kımıl. Abi arabayı almadan önce bir şey atladık yalnız biz.
Evet abi.
Benzinli mi, dizel mi?
En büyük dilemmalardan bir tanesi.
Benzinli artı LPG'li mi, fabrika çıkışlı?
Hı hı.
Yoksa elektrikli mi? O tabii fantezi yani artık.
Fantezi evet yani onu zaten kabul ettiremeyiz ama hocam burada önemli olan şeylerden bir tanesi satış personeliyle beraber matematik hesaplarına dalma.
Oraya gitmiyorsun. Mat 101.
Heh, şimdi mesela adamın elinde dizel kalmamış.
Hı.
Ondan sonra diyor ki 2016 Şubat falan attım.
2010.
<laughs> Abarttım da yani 2015 Haziran diyor arabaya dizel istersen. Şimdi ondan sonra da tabii satması için sana adamla matematik hesabına başlıyorsun. Abi şimdi yılda 15 bin yapsan 6 yılda benzin dizel farkı arasındaki 50 kuruş 15 bin çarpı 0.5 <laughs> orada zaten
Hı hı. Orada koptun sen zaten. Uzayda uzaklaşıyorsun.
diye bir hesap çıkıyor. Dinlemeye bırakıyorsun bırakıyorsun. Abi zaten 6 yılda amorti edersin. 6 yıla zaten abi sen bunun bir üst modelini alırsın, yenisini alırsın.
Sana benzinliği verelim.
Benzinli verelim şeklinde gömüyorlar.
Benzin dizel olayı orada bitmiyor hocam sonra. Aldıktan sonra da millet soruyor ya. Ne aldınız?
Tabii eş dost içerisinde.
Benzinli.
Hı.
Niye dizel almadınız? Şimdi aynı matematik hesabını.
<laughs> Aktarıyorsun bunu.
Hocam buralar bitti ama ben ondan sonra arabanın kullanma kılavuzuna bir bakayım dedim.
Hı.
Bir de şeyine, teybin kullanma kılavuzuna.
Hocam burada şunu belirtmek istiyorum.
Yani ben kendim önce aptallaştığımı düşünmüştüm.
Arabanın kullanma kılavuzunu ondan sonra yabancı dilden güzel Türkçemize çevirirken büyük ihtimalle Google Translate kullanmışlar.
Hı.
Yani bunu net bir şekilde anlıyorum. Çünkü
Ben sana şunu söyleyeyim. Sis farına bakarken kendimi arabanın stepnesinde buldum.
hocam en sonunda hani yani index ve appendix kısmı var ya ondan sonra yani oradan baktım hiçbir şey bulamıyorum ben mesela.
Evet.
Yani radyoyu kendi kendimi keşfettim mesela.
Şimdi ben şey bilmiyorum. Ben arabada şu anda hala sis farı var mı yok mu bilmiyorum.
Bence yok. Yani önde bir far var ama sis farı mı?
O sis farı mı <laughs> değil mi?
Yakamıyoruz çünkü. Yani manuelde oldukça kötü bir şekilde yapılmış. Yani bunun için çok profesyonel firmalar var. Keşke onlardan bir tanesini kullansalarmış ama.
Ya ben şey diye hayal etmiştim. Bir bakacağım. Aha burada resimlerle göstermiş. Bunu böyle, bunu böyle, bunu böyle.
Hı hı.
Gerçi oraya bakınca kullanma kılavuzuna şey hissediyorsun. Ulan bu arabanın bu modeli de varmış. Oha bu da varmış.
Hı hı.
Oha bu da varmış.
Hı hı.
Yani aslında yurt dışında satılan modeller.
Ya sen şeyden bahsediyorsun. Biz en üstünü aldığımız için. Ha bir de böyle kullanan zavallılar varmış diye şey yapıyorsun.
Ha, en üst. Zavallı. <laughs> Fakirler varmış. <laughs>